Merhabalar Mevzu Bahis izleyenleri, bir Mevzu Bahis programında daha beraberiz. Konumuz Fransa Ligi'ni tahmin eden, Fransa Ligi'nden maçlar veren arkadaşımız Deniz olacak. Şu anda Fransa'da, Nancy'de. O da bugün Paris'e gidiyormuş. Arabada yayın yapıyor. Akşam maçı seyretmek için onlar Beşiktaşlı, Çarşı, Berlin ve beraber Paris grupları beraber maç seyredeceklermiş galiba. Bakalım arabadan bize nasıl, ne maçlar <laughs> verecek. Hep beraber kendisiyle bir iletişim kuralım. Bir bağlanıyorum hemen ben Fransa'ya, Lig 1'e. Evet Denizciğim, arabadasın. Paris yolcusu kalmasın diyorsun.
<laughs> Merhabalar Kerem abi, herkese merhabalar. Evet, bizi de bir derbi heyecanı sardı bugün.
Merhaba.
Arkadaşlarla Paris'te tayfa olarak izleyeceğiz.
E,
Yola çıkacağım aynen yayından sonra.
Eyvallah. Az da değilmiş galiba. 310-300 kilometre falan diyorsun yani, az da değil yol yani.
Evet, evet 3 saat oldu.
Dikkat et. Dikkatli git. Şey e, ha, yani öyle hemen gidip gelinecek bir yol değil herhalde, kalırsın orada Paris'te diye düşünüyoruz.
Aynen.
Bakalım ne olacak maçta bugün. Zaten Avrupa'da biliyorsun artık şampiyonlar belli olmaya başladı. Lille peri masalı devam ediyor Lille'in. Burak Yılmaz'ın artık üçüncü baharı mı diyeyim, dördüncü baharı mı devam ediyor. Fransa Ligi'ni domine etti adam. 36 yaşında. O da enteresan. Yani çok yararlı oynuyor. Dün de öyleydi. Herhalde şampiyon olacak gibi geliyor bana Lille. Bilmiyorum ama öyle gösteriyor.
Ben de katılıyorum, evet. Tamam. Fransa'da dediğin gibi Burak Yılmaz rüzgarı esiyor.
Yani
Ki dün arkadaşlar belki Twitter'da görmüştür izleyenler. Lille Belediye Twitter hesabından Burak Yılmaz'ın heykelini yapabiliriz diye bir akım başlattı. Bayağı da bir etkileşim oldu.
vay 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 vay.
Rüzgar estiriyor Burak Yılmaz, evet.
Nereden nereye? Hayata bak. Ki bu düşün yani, bunu 28-29 yaşında olsaydı orada Real Madrid'de falan başka büyük takımlara da anormal paralarla transfer olurdu.
Evet. Katılıyorum kesinlikle. Çok çok.
Yani biraz bir 7-8 sene önce olsaydı aslında çok daha iyi olurdu böyle bir performans. Ama tabii Burak oynadıkça performansını arttırdı. Daha tecrübelendikçe daha iyi oldu. Yani onun adına sevindirici tabii. Biz de seviniyoruz. Çünkü sonuçta bir Türk orada hem Yusuf'la beraber güzel işler yapıyorlar.
Evet.
Takımları lider. Biz de gururlanıyoruz. Çünkü bu Türk futbolcu için de çok önemli. Bu adamların buraya gidip de başarılı olması, Fransa Ligi'nin lig liderini sırtlarına taşımaları, belki şampiyon yapacaklar.
Evet.
Diğer oyuncuların önünü de açacaktır bu. Ben buna eminim. İnşallah güzel günler olacak. Ne yaptın bugün Fransa Ligi'nden Deniz'cim? Neler veriyorsun bize?
Kerem abi, Lille bir işte iyi anlattığın gibi Lille dün oynadı. Bu hafta program biraz daha sıkışık.
Hı hı. Hı hı.
3 maç seçtim yine her haftaki gibi. İlk maçım bu akşam Lyon-Lorient maçı.
Hı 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 hı.
Bu akşam Lyon Lorient, evet.
Evet.
Bu akşam saat 18'de Türkiye saatiyle.
Ben bu maça tahminim üst veya karşılıklı gol var. Artık arkadaşlarımızın inisiyatifine bırakıyorum. Ama gollü bir maç bekliyorum. Zaten Lyon defansif açıdan sıkıntılar çeken bir takım.
Hı hı.
Lorient'de gol bulacağını düşünüyorum. Yine golcü takımlardan ligin.
Yani 2,5 üst diyorsun ya da gol var da olabilir diyorsun.
Evet. Evet.
Gol vara verilen oran daha iyi Deniz. Gol vara 1.48 veriyor şu anda. Üste verilen oran da 1.28. Bunu o zaman karşılıklı gol var şeklinde geçerim.
Gol var yapalım. Evet. Evet.
Gol var. Daha iyi bir oran. Sonuçta 1.48. Bir dakika, yanlış olmasın. Bir daha bakayım da ben gol vara. Evet, 1.48. Evet. Lyon Lorient maçı gollü geçecek diyorsun. Lorient'te gol atan bir takım.
Evet.
Evet.
Abi ikinci maçım yarın öğlen sonu Reims Monaco maçı.
Reims Monaco, evet.
Takip eden arkadaşlar iyi bilir artık her hafta düzenli olarak Monaco'dan ekmeğimizi çıkartıyoruz. Ben aynı şekilde Monaco'nun bu hafta da kazanacağını düşünüyorum.
<laughs> Aynen.
Yarışı bırakmayacaktır.
Evet. Bırakmayacaktır diyorsun. 2 olur diyorsun. 1.28 oran var. Gol olarak ne diyorsun? Gollü mü olur maç?
O halde maç sonu 2 ve Monaco takım golü 1.5 üst diyelim. 1.50'leri bulacağını düşünüyorum.
Ha, öyle diyelim diyorsun. Bir dakika ona bakalım. 1.5 gol üstü ve 2 diyorsun değil mi?
Evet, Monaco takım golü 1.5 gol üstü ve maç sonu 2.
Anladım. Bakalım ne veriyor? Türkiye'de 1.5 üstü ve 2. 1.48 veriyor.
Güzel.
1.5 gol üstü ve 2.
Gayet makul.
1.48. O da oranda. Evet, daha iyi bir bu. Şey var bize ev deplasman 1.5 aynı veriyormuş zaten. Onlara hani deplasman 1.5 üstü falan. Evet, böyle geçmek daha mantıklı.
Evet.
1.48'de 1.5 üstü ve 2 garanti gibi gözüküyor. Evet, dediğin gibi doğru. Evet, diğer maç.
Kerem abi diğer maçım bu hafta sonunun flash maçı diyelim. Rennes Paris Saint-Germain maçı.
Evet, o maça baktım ben sabah. Çünkü şimdi Rennes takımını bu sene çok beğeniyorum. Onu söyleyeyim.
Evet, toparlandı evet.
Değişik bir takım, enteresan bir takım.
Kesinlikle.
Yani her şeyi yapabilecek bir takım, gol atan bir takım ve son maçlarına baktım son yıllardaki Rennes, Paris Saint-Germain Rennes'i kendi sahasında yenemiyor.
Evet.
Evet.
Bu da ilginç. Yani Rennes takımı yenilmiyor Paris'te kendi sahasında. Bayağıdır bir 2018'den beri galiba Paris Saint-Germain kazanamıyor gibi bir şey vardı, istatistik vardı. O da ilginç. Paris Saint-Germain moralsiz bir de. Hem yenildi, Şampiyonlar Ligi'ne veda etmesi, hem şampiyonluk yolunda yani ligi durduramıyor.
Doğru, evet.
Lille aldı başını gidiyor maç, onlar için de bir stres.
Evet. O baskı da var, evet.
Yani berabere kalma şansı yok yani. Berabere kalsa şampiyonluk gidecek aynı zamanda. Hem Şampiyonlar Ligi hem de şampiyonluk gidecek.
Ya,
Bakalım ne olacak? Ne diyorsun?
yıllar sonra Paris ensesinde o heyecanı, o stresi hissediyor artık. Lille şu an puan farkı maç eksiğiyle 4.
Evet.
Benim bu maça tahminim Kerem abi karşılıklı gol. Rennes'in gol bulacağını düşünüyorum.
Evet, evet, evet.
Ama sistemlerde maç sonu skor olarak 1-1 veya Rennes yenilmesi de tavsiye edebilirim. Ben Paris'in takılacağını düşünüyorum bugün.
Ben de
Pazar günü pardon.
aynı fikirdeyim. Yani sistemlerde maç sonu 1-1 diyorsun.
Evet.
Ya da Rennes galibiyeti mi diyorsun? Ne diyorsun?
Evet. Maç sonu 1-1 veya Rennes galibiyeti denenebilir.
Anladım. Rennes galibiyeti denenebilir diyorsun. Rennes galibiyetine 3.90 veriyor. Sistemli kuponlar için konuşuyorsun ya da 1-1 skor diyorsun.
Evet.
Merak ettim, ona da bakacağım 1-1 skora <laughs> ne veriyor.
Hı hı.
O da bir dakika hemen bakayım. 1-1'e 1-1 1 1 1 1 1 1. Bir dakika abicim. 6 lira veriyor Deniz.
Çok güzel. Bence denenebilir yani. Sürpriz kovalayan arkadaşlara tavsiye ederim.
Yani evet, 1-1 skor olarak sistem için denenebilir. Doğru söylüyorsun ama bizim şeyimiz gol var olarak 1.50, o da 1.55 veriyor.
Bizim tahminimiz evet. Karşılıklı gol, evet.
O da güzel bir oran.
Çok güzel.
Onu söyleyeyim. Yani isteyenler bunu oynayabilir. Sağ ol Deniz'ciğim. Teşekkür ederiz. Ben bir yayındayken bir tekrar edeyim. Lütfen sen de bir yanlışın varsa düzelt.
Buyurun. Tamam.
Kapatalım, seni alayım yayından. İlk maç Lyon Lorient dedin. Bu maça 2.5 gol üstü diyorsun. Çünkü Lorient'in de gol atacağını düşünüyorsun. Oran bir...
Karşılıklı gol demiştim.
Özür dilerim.
Evet.
Karşılıklı gol var. Çok çok özür dilerim. Ben not yanlış yazmışım. Lyon Lorient maçı karşılıklı gol var diyorsun.
Evet.
1.48 oranı var.
Evet.
Doğru. İkinci maç Reims Monaco maçı. Monaco'dan dediğin gibi çok ekmek yedik. Doğru söylüyorsun. Bu maçı da 1.5 gol üstü ve 2 diyoruz. Bu da 1.48 oran var. Üçüncü son maç Rennes Paris Saint-Germain maçı. Bu maça gol var dedik. 1.55 oranla ama sistem oynayanlar 1-1 maç skoru 6 veriyor oran ya da Rennes galibiyeti 3.90 değerlendirebilir diyorsun. Teşekkür ediyoruz. Sana iyi yolculuklar diyorum. Dikkatli git.
Teşekkürler.
Hoş Fransa yolları çok müthiştir, geniştir.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yoktur. O yollarda müthiştir. Ben biliyorum ama olsun, yine de dikkatli git.
Sağ olun.
Bakalım akşam da inşallah güzel bir maç olur.
İnşallah.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Çok teşekkür.
Görüşürüz Kerem abi. İyi günler.
Ağzına sağlık kardeşim. Sağ olsun. Çok mersi.
Evet. Fransa'dan Nancy'den Deniz arkadaşımız arabadaydı, bir yere çekti, bize görüştü. Paris'te gidiyor. 310 kilometrelik bir yol. Onlar herhalde derbi seyredecekler bu akşam. Çarşı Berlin falan, Avrupa biliyorsunuz, o konuda yaşayan Türkler orada çok birlikler. Birbiriyle konuşuyorlar. Birbirleriyle şey yapıyorlar, paslaşıyorlar. Oradan oraya, oradan oraya gidebiliyorlar. Orada bir dayanışma var tabii. 3 maç verdi bize Fransa'dan Deniz ki ben Deniz'e bilmiyorum, takip edenler varsa Fransa programını, genelde hep 3'te 3 yapan bir arkadaş, onu söyleyeyim. Ben bir daha tekrar edeyim Deniz'in, toparlayayım söylediklerini. İlk maçı Lyon-Lorient maçını verdi. Bu maç hemen bugün saat 18 Türkiye saatiyle bu maçta. Tabii Lyon formda biraz bu aralar. Ve bu maçın gol var olacağını söylüyor. Lorient'in gol atacağını söylüyor Lyon'a. 1.48 bir oran var gol var oranı. Bu şekilde değerlendirdi bu maçı. Taraf bahsine girmedi her zaman olduğu gibi. İkinci maç Reims Monaco. Monaco'yu çok takip etti. Bayağıdır da Monaco maçlarını yorumluyoruz zaten. Hep bildi Monaco'yu. Ve bugün de Reims deplasmanında Monaco ve 1.5 gol üstü ve 2 olacağını söyledi maçın. Hani oran arttırmak anlamında. 1.48 bir oran var. Monaco biliyorsunuz çok golcü bir takım kimliğine büründü. Bu sene çok gol atıyor. Bu maçta da 1.5 gol üstü ve 2'nin garanti olacağını söylüyor. 1.48 oran. Diğer maç Rennes Paris Saint-Germain maçı, aslında haftanın maçlarından biri bu maç. Saat 22'de yarın oynanacak Türkiye saatiyle. Bu maçta Deniz bu maçın karşılıklı gol var olacağını söylüyor. 1.55 bir oranı var bu maçın ama tabii Rennes takımı Paris Saint-Germain'e ters gelen bir takım. Özellikle kendi sahasında bayağıdır Paris Saint-Germain burada bu deplasmanda kazanamıyor. Zor bir deplasman. Rennes de bu senenin enteresan formda takımlarından biri. Ben Rennes'in yenemeyeceğini düşünüyorum dedi Deniz. Ve eğer sistem oynayan arkadaşlar 1-1'i deneyebilir dedi. 6 lira veriyor 1-1. Maç skoru olarak 1-1 denenebilir dedi. Ya da Rennes'in galibiyeti 3.90 oranıyla sistem kuponlarına konulabilir diyor. Sistem oynayan arkadaşlar için ama Deniz'in tahmini bu maçın gol var şeklinde biteceğini ve 1.55 oranı olduğunu söyledi. Ben bu bilgiyi de size vereyim. Bir daha kuponu söyleyeyim ve yayını kapatayım. İlk maç Lyon Lorient maçı, karşılıklı gol var. Oran 1.48. İkinci maçımız Reims Monaco maçı. 1.5 gol üstü ve 2. Oran 1.48.
Üçüncü ve son maç Rennes Paris Saint Germain maçı, karşılıklı gol var. Oran 1.55. Ben teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Yine yayınımız daha sonra devam edecek. Amerika ile devam edecek. Amerika'ya gideceğiz. Saat 2'de bir yayınımız olacak. Amerika'da New York'a bağlanacağız. Amerika Major League bütün hızıyla devam ediyor. Doğu Batı grubunda yeni başladı biliyorsunuz. Dördüncü haftalar oynanıyor. 4 ya da 5. hafta yanlış olmasın. Bütün hızıyla devam ediyor. Oradaki arkadaşımız Talat da bize Amerika Ligi'ni yorumlayacak. Oradan maçlar verecek. Saat 2'de programımız Amerika olacak. Bizden ayrılmayın. Ben bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum. İyi günler efendim.